Ne oldu, hayırdır? Kötü bir şey mi oldu? Ha? Reyhan mı? Ee? Ya desene bir şey korkutuyorsun insan. Canım sıkılıyor benim Hazar Bey. Yani bütün bu olan bitenler Reyyan'la Miran'a söylediğimiz yalan. Ne bileyim böyle içim huzursuz. <laughs> <laughs> ya. hata ettik hata. Kızımızın yanı içinde kalsın dedik ama hata ettik ya. Belki Miran. Affetmez artık seni. Hiç affetmez. Daha da çok nefret edecek senden. O zaten affetmez Sezer. Ben boş yere ümit ettim. Yetim dedim. Öksüzdür, Dilşah'ın oğludur dedim. Kızımla beraber onu da o konaktan çıkartmak istedim ama yok. Nefret onun yüreğine bir kere yuva yapmış Zer. Ya o da babaannesi de kızımızdan uzak dursun yeter. Yok bilmiyor. Bu mektup o mektup değil. Böyle vazgeçmezdi evladı olduğunu bilse. Yalan söylemezdi ona. Ne bile canının yanmasına izin vermezdi. Özme artık kendini bu kadar. Babacığım. Ay Gülüm. Seni çok mutlu edecek bir şey getirdim. Yani bence çok mutlu edici bir şey. Bak bak bak. Ay yavaş, neymiş o ya? Gel bakayım şöyle. Resim defterimi ve boyalarımı getirdim. Aman! Görüyor musun benim çiçeğimi ya? Benim de canım sıkılıyordu. Gel bakayım, gel sen şöyle yanıma ha. gel. Dur annem. Çıkartalım. Hmm. Hmm. Geç. Haydi bakalım. Biliyor musunuz? Dün gece uyurken kardeşim geldi yanıma. Ne zaman geleceksin diye sordum. Cevap vermedi. Bebek yolda, konuşamıyor herhalde. <laughs> Görüyor musun Zehra? Hiç bize gelmiyor ha. Hep ablasına gidiyor. Çok sevecek ablasını galiba ha? Yo, sizi de çok sever babacığım. Ben ona anlatırım. Annemizle babamızın yüreği yumuşacık derim. Ablamın bana bisiklete binerken dediği gibi. Onları çok sev, sakın üzme derim. Oh. Benim çiçeğim çok iyi bir abla olacak annesi. Oh! Olacak tabii. Şimdi ona bir resim çizelim. Doğduğunda veririz. Annem, sen, ben, bir de ablam. Miran. Mehmet Aslan Bey'in oğlu değildi. Hazan Ateş <laughs> ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.